Evet arkadaşlar, dünyayı görüyorsunuz. Hathor e, tapınağının altındayız. Dünyadan gelen tektonik hareketlerle oluşan enerji, biz buna ley hatları diyoruz. Wi-Fi ağına benzer bir şekilde, yani kablosuz bir şekilde Mut Tapınağı'na ve Karnak Ra Tapınağı'na e, toplanıyor. Ve oradaki sütunlara, granit sütunlara pil gibi ekleniyor. Sonra biri artıdır. E, yani e, Mut Tapınağı dişi, Ra Tapınağı erkektir. Artı eksi arasında enerji işleniyor, işleniyor, işleniyor ve elektrik ortaya çıkıyor. Burası bir şema. Ve bu şema sonucunda da Mısır'ın her yerine elektrik aktarılıyor. Bunu sonrasında Tesla yaptı. Tesla benzer bir şekilde obelisk mantığıyla kablosuz elektriği iletmeyi başardı. Hemen içeride de ampuller var. Hemen ampulleri de gösterelim. Burası da Mısır'ın ampul sistemi. Evet, Mahmut arkadaşımız da rehberimiz yanımızdaydı. Bu da Mısır'ın ampul sistemi arkadaşlar. Bunu da Norveçli bir elektrik mühendisi bu ampullerin aynısını yapmayı başardı. Kadim Mısır'dan, Kadim Mısır'ın teknolojik izlerinden birilerini daha göstermiş olduk. Sevgiler, saygılar.